Günaydın arkadaşlar. Şimdi saat 7. Hoş geldiniz kanalımıza bize. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler sorarsanız çok şükür iyiyiz. Arabamıza evet. Hoş geldiniz. Böyle arabamıza. Hivdan'ın kuatör ilacı bitmişti. Onu hemen dedim yazdırayım. Çünkü Bilal'ın hep saati biraz erken olduğu için okul önünde bekliyoruz Hivda'yı bıraktıktan sonra Bilal için. Dedim en iyisi bu bir 5-10 dakikayı değerlendireyim. Hemen Hivdan ilacı bitmiş, daha yazdırayım. Çünkü dün de yoktu. Bugün de bitmiş ilacı söylemedi. Bugün dedim hemen yazayım. Öyle. O yüzden doktorluk bir işimiz yok. Sadece ilaç yazacağız Hivdan'a. Hivdan. Daha şu anda kimse de yok. Tek benim. Saat 7. Doktora yazdırıp imzalatıp verecekler bakalım. Öyle. Biz de bugün böyle. Her an nerede olduğumuz belli değil. Her an bir yerde çıkıyoruz. Ha?
Tişörtü at.
Niye? Evet. Yazdık çıktık. Şu ilacın aynısı. Kuatör ilacı. Kartını da ver.
Anne Weihnachten.
Weihnachten evet. Evet yazdık ve gidiyoruz. Bilal diyor anne şimdi bunun mu zamanı? Bak Bilal hemen bitti değil mi? Hı? Dur geliyorum. Ay havini alıyorum ama yağmurlu hava. Dur ben şey alayım, rolayı alayım. Hadi sen geç. Kalama. Ay yağmur yağıyor ki. Bu da nasıl? Değil mi abin? Siz bugün bahçeye çıkmadınız değil mi?
Hayır.
Ya.
Bak bana.
Evet sana. Arkadaşlar al rolanı. Ay. Hadi. Dur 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 biraz şemsiyeni yukarı çıkarak dur. Ha şöyle. Hadi git. Hadi şimdi git. Ay ne roladan vazgeçiyor ne şemsiyeden. Hadi. Tam böyle mi? Ha tamam. Hadi git.
Oradan.
Hadi. Cadaloz abi. Babasını kandırdı diyor ben seni özledim. Oysa onu özlemedi. Şekerle <laughs> telefonu özledi. Diyor baba diyor oraya gelebilir miyiz diyor. Ben seni çok özledim. Yalancı.
Baba şalım da var.
Wow, çok güzel. Sıcak, sıcak, sıcak oluyor mu?
Bugün rekor kırdım, daha evde kahve içmedim. Şimdi kahve içeceğim.
Abi? Sıcak oluyor mu?
Tuğan hallede gidiyorum ki domates gibi olmuş. Bu aralar Tuğan hallede oynuyorlar habire. Koştura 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 daha domates gibi.
Spor yaptı kendisi.
Ne yaptın?
Spor yaptı.
Spor ne?
Döndüm döndüm.
Gerçek.
Başım bayıldı.
Wow.
Başın ne olacaktı?
Bayıldı.
Bayıldı.
Suyu Aldı. Sonra da baktım. Gidebiliriz ama çıkayım evimde. Eyvallah kesin.
Ne?
Ne bu? Ben bu beyazı istiyorum.
Ne yapıyormuş?
Ben bunu beyazı istiyorum.
Tamam, sana alırım. Sana yarın var ya ne kadar biliyor musun? Baba.
Ve bunlardan da şöyle.
Evet, dükkana hemen uğradık değil mi Havin? Havin babasını özlemiş. Babasını özlediği için bir dükkana kısa uğradık. Bir kahvemi içtim. Havin de biraz oturdu, babasının şekerlerini aldı, yedi. Kısa bir telefonda izledi. Gidiyoruz eve, değil mi?
Hem de kola.
Hem de kola içti, evet tabii. Tabii.
Annem.
Onu unutmayalım. <laughs> Efendim.
Bak.
Ben şekerimi açıyorum.
Ama onlar sen Bilal için aldın babadan.
Ama baba ben gizlice baba dedi ben yiyeyim.
Sana gizlice öyle mi dedi? Ama o zaman Bilal'a gösterme ve söyleme, tamam?
Yeme.
Bir tane ver ama Bilal'a.
No.
Na ikisini yeme. Nein, Bilal'a yazık, üzülür. Tamam. Bir tane senin, bir tane Bilal'ın, tamam?
Tamam.
Aferin benim kızım, akıllı. Cebine koy. Bilal'a ver. He, sen kendini ye, Bilal'ınki de cebine koy. İçeriye kaçır nasıl bir şey paylaşımsın. Neyse işte öyle. Biraz da kendimize taze ekmek yaptırdık. Turşum da getirdim, evde bitmişti. Bir kova turşu bitirdik. Onu da boşalttım, yıkadım. Bir 10 kiloluk kova turşum bitti. Bir tanesi daha var. Onu açtım. İşte ondan getirdim eve. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. Maşallah su gibi yiyoruz yani turşuyu vallahi. Avin bile seviyor turşuyu, değil mi Avin?
Hayır.
O, hayır. Niye yiyorsun o zaman? Hayır.
No, şey seviyorum. Beyaz.
Ha, şeyi seviyormuş. Lahanayı, beyaz lahanayı. Evet, onu yiyor kızım.
Bu ne?
Ha, o lahana.
Ha.
O yediğin turşunun içindeki lahana. Turş. Patates de kaynattım evde. Çıkmadan önce hatta Hivda da geldi. Eve geldiğinde dedim Hivda kapat altını. Onları kavuracağım. Donuyorlar dışarıda biliyor musunuz balkonda. Dedim en iyisi kurtarayım hemen. Bunları şimdi bugün ne yapayım?
Anne,
En iyisi dedim Bilal çünkü turşuyla kavrulmuş patatesi çok seviyor. Böyle maydanoz, soğanla, yeşil soğanla. Efendim, efendim.
Bak ben ablana söyleyeceğim. Bu kartta verdim.
Tamam otur ama. Evet, abla öyle söyle. Yalanlarımız da hazır. İşimize geldiği gibi ayarlıyoruz her şeyi. Şekerler Kindergarten'da verdiler. Baba vermedi değil mi?
Hayır.
Hı. Şekeri. Kim verdi?
Bunu mu?
He.
Kindergarten'da.
Evet.
Söyleyeceğim.
Tamam söyle. İşte. Şimdi bunu da kavurayım. Sonra Hivda'nın şeyi var. Diş termini. Bugün diş doktoru değil de tel doktoru. Diş yani tel takılan doktor. Bu ayrı. Artık zaten onun şeyini yapacaklar artık. Hani büyütecekler mi, küçültecekler mi? Teller çünkü artık ayağına, şey, ağzına küçük oluyor dişlerine. Bakalım derecesini ayarlayacaklar mı? Nasıl yapacaklar bilmiyorum yani. Gidelim görelim. Gideyim önce patatesi kavurayım. Bilal gelir. Ondan sonra biz çıkarız.
Hayır.
Doktora gideceğiz ya, diş doktoruna.
Ben de geleceğim.
Sen de geleceksin.
Ya.
Bilal da. Hepimiz gideceğiz cümbür cemaat.
Öyle. Tabii servis olmazsa. Servis olursa abi <laughs> Hivda'yla orada bırakırım çocukları.
Nerede?
<laughs> Doktorda. Bir de kafayı yer. Ya.
Biz de buraya bırak.
Hivda Hanım her şeyi değerlendiriyor. Şimdi apotekedeyiz. Eczanede. Hemencik oynuyor. Cadı. Hivda'ya sabah yazdırdım. Kuaför ilacını hemen alayım. Sıramıza girelim. Ay arabayı ters bir yere park ettim. İnşallah hemen. Hadi, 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 hadi. Evet. Ben genelde sabahları pencereleri açıyorum. Çocuklarınkini erken kapatıyorum. Bizimkini biraz akşamüstü falan kapatıyorum. Ben kulaklığımı da şarja koyayım. Şarjı hemen bitiyor bu aralar kulaklığımın. Gitmiş, bu da gitmiş. Bu da kalsın burada. Akşamları bana hep lazım oluyor. Evet, şimdiki yemeği hazırladım. Yerleri sildim. Lavaboları bir çamaşır suyuyla kasarladım. Şöyle patatesimi de kavurdum. Turşuyla, ayranla, yeşil soğan, maydanozla ve de yiyeceğiz bir güzel. Ekmeğim de burada zaten. Hadi ceketlerinizi giyin gidelim. Şimdi Hivda'nın şeyi var. Çöpü de kendimle götüreceğim. Hazırladım. Şöyle. Ay ay. Aferin, Bilal oynuyor. Doktordayız. Bilal bu sefer eline kitap almış. Ama acıkmış. Okuldan alıp direkt geldik. Oy ben ölüm. Ha şimdi zaten tek biz kaldık. Bir kişi kaldı. Biz az sıramız kaldı. Hemen çıkarız. Ne? Oğlum hemen bir şeyler alırım. Tamam. Bekara. Gerçi burada Bekara yok. Baban yanına gideriz hemen, tamam. Ama Bekara burada bize yakın yok. Tamam.
Biraz bekle beni.
Bir daha Bilal kule yaptı. Havin, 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 havin sessiz. Bilal kule yaptı. Kule, kule. Bilal bu bizim evimiz. Kaç katlı yaptın?
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Maşallah. Kule yaptı adam.
9.
<laughs> Bir türlü çağıramadılar bize. Sıra gelmedi.
Also es muss dann im Prinzip hier noch ein bisschen Platz gemacht werden. Also oben müssen sie noch ein bisschen mehr aufdrehen, weil es fehlt bei ihr ein Zahn. Dieser wird gezogen und damit dann.
<clears throat> Müge bugün saat 9'a kaldı akşam. Gündüz izleyemedim. Zaman olmadı. Şimdi izliyorum. Vallahi şimdi de kahvemi yaptım. Sabah içmedim. <laughs> Şimdi içiyorum. Ay Allah'ım yarabbim. Çocuklar uyudu. Küçük minnoşlar uyudu. Onlar erken uyuyor. Biraz da geç uyuyor onlara göre. Artık o da büyük işte. Biraz zaten ders yapıyordu şurada zaten. Kitap orada. Şurada yani. Ders yapıyordu. Şimdi artık kalktı. O şimdi uyuyacak artık. <laughs> Mustafa. Ay Allah. <laughs> Neyse. Ben izlemeye şöyle yani kafayı oraya veriyorum. Kahvemi çok şey yapmışım. Yoğun bir kahve koymuşum sanki. Neyse. Evet. Neyse bugünlük bizden bu kadar olsun. Ben bir Müge'ye dalayım, izleyeyim. <laughs> Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.